Merhaba. Burnumda pis mi var? Asuman'la bir anımı anlatmak istiyorum. Anı da değil yani, iki gün önce falan yaşandı. Yani bu ayakkabı almış iki renk. Sonra yine gittik biz çarşıya. Aynısından bir daha almak istedi. Dedim ki ne gerek var dedim. Yani üç rengi ne yapacaksın? Aynı model yani. Farklı çorap giymiş gibi. Boş ver dedim ya. Farklı modeli al alacaksan. Alsın, dinlemedi falan. Neyse çıktık oradan, biraz yemek yedik. Sonra da illa ben onu alacağım. Dedim ki alma. Alma yani. Ondan sonra sonra eve geldik. Bu benden sonra geri gitmiş. Ondan sonra almış onu. Sonra bana mesaj attı. Dedi ki ben aldım dedi. Rojum taşmış gibi ama değil. Ben de dedim ki ne alakası var dedim. Biz seninle konuşmadık mı dedim ya. Aradım bunu. Dedim kızdım, bayağı bir kızdım dedim. Neden dedim. Neden aldın dedim Asuman dedim ya. Artık biz seninle konuşmadık mı dedim. Başka model alaydım bari dedim. Ya bak ben iyi dostum senin dedim. İyiliğin için söylüyorum yani. Al onu da götür dedim, iade et. Diyemedim tabii. Al onu da göt dediğimde kaldı. Telefon kesildi. Ya al onu da göt. Yani aslında küfretmedim yani. Küfretmedim, ben öyle bir insan mıyım ya? Sonra bana küstü. Aramış aramış telefonum kapalı. Şarjım bitti işte, düşünemiyor musun? Ben sana bugüne kadar hiç küfrettim mi? Tamam dingil dedim, dangoz dedim, demişliğim olmuştur. Ama küfür etmedim. Etmem. Lafın götte kalması benim sorunum değil. Telefonun şarjı bitti. Neyse daha sonra tabii anlaştık falan filan. Ben ifade ettim kendimi yeterince. Kolum yoruldu ya. Aman tutacakla çekeydim keşke. Ondan sonra işte çekiyor mu la bu şimdi? Dakikası da göstermiyor. Neyse boşa gitmesin de bir sürü anlattım. Yoruldum. Ondan sonra neyse biz barıştık tabii. Götürdü onu. Değiştirdi. Başka bir model aldı. Yani insanların başına her şey gelebiliyor. Ya bir başkası olaydı, o götte kalaydı. Allah'ım ya başıma neler gelirdi bilemiyorum yani. Allah muhafaza. Ay cümle kötü yerde bitmiş. Ama ne yapayım yani? Küfretmem yani. Şurada yüz kişiye sorsan yedi yüz elli altısı bana hak verir yani.
Neyse tatlıya bağladık. Ama neyse kolum yoruldu. Öpüyorum sizi canım, anlatayım dedim. Dedikoduyu sevmem ama dedikodu da sayılmaz bu. Asuman'ın As neyse o da izliyor. Oldu canım. Hadi görüşürüz.